Bilime dönelim şimdi. Şunu sormak istiyorum. Teori ile yasanın farkı nedir bilimsel olarak?
Çok, çok güzel bir soru. İnsanlar devamlı bunu karıştırıyorlar. Ee, bu bizim lise eğitiminin bize e, en büyük e, kazıklarından biri diyeyim.
Evet, kesinlikle.
E, lisede yanlış öğretiyorlar bize. Yani e, şöyle düşünün. Şöyle bir algı var. İşte hipotez diye başlar iddia.
Evet.
Ondan sonra teoriye sıçrar. Sonra teori yasa olur diye bir iddia var.
Ama tamamıyla yanlış bu.
E, bu, bu tamamıyla yanlış. İşte bilim felsefesi neden önemli? Bilim felsefecilerin hepsi gene bunun yanlış olduğu kanaatinde. İlginçtir, bazı bilim insanları bile bunun yanlış olduğu kanaati, yani farkında değiller.
Hı hı.
Neden yanlış? Teori ile yasalar farklı nesneler.
Çok farklı hem de.
Yasa nedir? Yasa evrende gözlemlediğin düzenliliklerdir.
Evet.
Sen ölçümler yapıyorsun evrende, bir takım düzenlilikler görüyorsun. Bu düzenlilikler sürekli karşına çıkıyorsa buna yasa diyorsun. Mesela en basit örneği nedir mesela?
Kütle çekim.
Kütle çekim. İki cismin birbirini çektiğini ve e, düştüğünü görüyorsun cisimler.
Hı.
Bir başka örnek Ohm yasası. İşte tam bir yasa değil ama ortalama bir yasa.
Evet.
Voltaj, e, akım ve e, şey birbiriyle doğru orantılı e, direnç. Bir başka örnek, cisimleri ısıttığın zaman genişlediklerini görüyorsun. Her zaman cismi ne zaman ısıtsan metali, metal dediğim cismi her zaman genişliyor.
Evet. Genleşme yasası.
Şimdi bunlar yasa. Her zaman oluyorsa bir şey yasa.
Yasadır.
E peki teori nedir o zaman? Teori bu yasaların açıklamasıdır.
Evet.
Teoriler e, yasaların, evrendeki düzenliliklerin açıklamasıdır. Teoriler niçin sorusuna cevap verir. Yasalar nasıl sorusuna cevap verir. Teoriler niçin sorusuna cevap verir. Mesela dedik ısınınca metaller genişler. Bu bir yasa. Görüyoruz ne zaman ısıtsak genişliyor. Ama bir fizikçi burada kalmaz değil mi? Şunu sorar. Ne oluyor da genişliyor?
Evet.
Neden genişliyor?
Niçin genişliyor sorusu.
Niçin sorusunu soruyor. Bunu sorduğu anda kinetik teori, maddenin kinetik teorisi geliyor e, göz önüne.
Evet.
İşte atomdan oluşuyor madde, atom e, titreşiyor, ısıtınca titreşim artıyor, tabii genişliyor. Bunun rakip teorisi vardı mesela, kalorik teori. Isının bir sıvı olduğuna inananlar vardı. Kalori isimli bir sıvı. Sıvı içine giriyor, genişletiyor diyenler vardı ama sonuç itibariyle teori niye genişliyor buna cevap arıyor. Ya da mesela demin dediğimiz işte genel görelilik neden bir teoride yasadır? Çünkü genel görelilik niye iki cisim birbirini çekiyor? Bunun cevabını veriyor. İşte uzay zamanı büküyor, bükünce birbirini. Ya bunlar teoriler olguları, gözlemlediğimiz olguları açıklarlar. Sadece ibraz etmezler.
Evet.
Sadece e, bunların beyanını yapmazlar. Yasalar sadece beyan ederler. Böyle bir şey var. Isıttın mı genişliyor abi diyor. Niye genişliyor? İşte bu teorilerin işi. Yani teorilerle yasalar farklı nesneler. Birbirinden çok farklı nesneler. Bunları karıştırmamak lazım. Bir teori hiçbir zaman yasa olmaz.
Evet.
Bir yasa hiçbir zaman teori olmaz.
Bu çok popüler zaten. Mesela şu soru hep akla gelir. Evrim teorisi neden yasa olmuyor? Yani çok saçma bir soru icabında.
Olamaz. Saçma çünkü olamaz yani.
Evet.
Bu benzerini her şeye sorarsın. Kuantum niye yasa olmuyor? Ya, olmaz yani. Kuantum yasa olmaz çünkü kuantum dalga fonksiyonu üstünden gözlemlenmediğin bir şey üstünden bir sürü fenomeni açıklıyor.
Yani.
Bir sürü yasayı açıklıyor ama kendisi tabii bir yasa değil. Teoriler çoğu zaman yasalardan daha yararlıdırlar. Çünkü niçin sorusuna cevap verir ve yasaları içerirler aslında. Yani teori hiyerarşide yasanın üstündedir aslında. Şey olarak baktığımızda, yararlılık olarak baktığımızda. Çünkü yasalar sadece bir e, tanım ama teori yasayı da içiyor, içeriyor, üstüne çıkıyor. Bu anlamda evrim e, teorisi yasa olsa e, dandik bir şey olur yani.
Evet. Çok geniş bir kapsam.
Ha, mesela açıkladığı yasalar var mı evrim teorisinin? Var. Evrimin içerdiği yasalar var. Mesela Kuzey kutbuna doğru gittiğimizde e, aynı türün hayvanları büyür.
Evet.
Uzuvları küçülür.
Daha yağlı olur bir de.
Tabii. Gittikçe büyürler ve bunu evrimle, adaptasyonla açıklayabiliyorsun. Bu yasa, mesela uzuvların küçülmesi kuzeye gittikçe ve vücudun büyümesi, yani özellikle dış yüzey ve e, dış yüzey alanı bölü e, hacmin devamlı olarak kuzeye gittikçe küçülmesi bir yasadır. Ve bu yasayı evrim teorisi açıklar. Yani evrim teorisinin açıkladığı yasalar da vardır. O ayrı mesele ama e, bu soru tabii saçma bir soru.